Şöyle göstermek de istiyorum kameraya doğru. İçime attım, içimden atamadım. Diğeri de Mezarlıkta Senfoni. Siz birinin yokluğunda onun gelmişine geçmişine türkü yaktınız mı hiç? Ben yaktım hem de en okkalısından diyerek arkada da bir kapak <laughs> görüyorum açıkçası. Şahane iki kitap. İnanın böyle heyecanla okuyacağım. Öyle söyleyebilirim size. Birbirinden güzel açıkçası. Peki bu yazarlık hikayesi nasıl başladı Seda Hanımcığım? Ben çok merak ediyorum bu hikayeyi.
Ben ortaokul, lise yıllarından beri yazıyorum ama lisede bir yarışmaya girmiştim. Memleketimde il birinciliğim var. Ondan sonra baktım hani birinciliğin tadına da varınca dedim ben bu işin peşini bırakmayayım, yazayım. Yazmak, hele bir başarıyı elde etmek harika bir duygu. Ondan sonrası zaten geldi. Başarı çok güzel bir şey.
İçime attım ama içimden atamadım kitabının hikayesi nedir? Nereden esinlendiniz? Gerçek bir yaşam hikayesi mi? Hayat hikayesi mi? Bunları merak ediyorum açıkçası.
Aslında gerçek bir hayat hikayesi, yani beni anlatan bir kitap. Ama herkesin de kendisinden bir iz bulacağına inandığım bir kitap. Deneme kitabı. Deneme şiire çok karıştırılıyor bu arada. Fakat şiir kitabı değil. Deneme kitabı, beni anlatan bir kitap. Fakat beni de böyle hani ben şunu yaşadım, ben bunu yaşadım olarak değil. Yani biraz daha böyle masalımsı veya biraz daha şiirimsi tarzda anlattığım bir kitap. İçime attım, içimden atamadım.
Peki tam olarak nasıl bir hikaye var içinde?
Tabii ki aşk daha ağır basan bir kitap. Ama içinden her şey var içinde. Ya oğluma yazdığım yazı da var, anneme yazdığım yazı da var. Yani hatıra olarak herkese şöyle küçük bir dokunuş yaptım.
Bu arada ben kitabın cildinde harika bir tasarım görüyorum. Kadın resmi var burada, görüyorsunuzdur. O kadının gövdesinde de dallar, ağaçlar ve arkada da sanırım bir güneş var. Burada bu tasarımı seçerken neyi düşünerek seçmiştiniz çok merak ettim. Bana aslında kadının içinde çiçekler açabileceğini, baharlar açabileceğini, sevginin her şeye şifa olabileceği duygusunu anlattı. Sizce neydi buradaki ablem?
O kadın kendisini dışarıya kapatmış, sadece içiyle bütünleşmiş bir kadın. Dışı yok, içi var, kendisi var, içinde yaşattıkları var. Zaten adı da içime attım, içimden atamadım.
Evet. Yalnız o zaman burada gördüğümüz üzere içinde bütün alemi yaşıyor aslında.
Her şey içinde yaşıyor, evet.
Peki içimizde yaşamak doğru mu sizce? Yani duygularımızı neden içimizde yaşamalıyız? Bu psikolojimizi aslında ne anlamda da etkiliyor? Ben bunu da merak ediyorum. İşte içime attım ama içimden atamadım derken çok güzel bir cümle var orada. Çok güzel tabiri caizse. Biz birçok şeyi içimizde yaşarken aslında Bu duygularla baş etme noktasında zorlanıyor olabilir miyiz?
Zorlanıyoruz ama hangimiz içimize atmıyoruz ki? Yani biz hepimiz dış dünyaya ikinci yüzümüzü gösteriyoruz. Bir ben var, benden içeri.
İçimize atmıyoruz desek yalan olur. Zaten muhakkak ki o kadar çok sustuklarımız var ki gerçekten, ama şu da var.
Aynen öyle. Evet.
Ben duyguların da bir şekilde ifade edilmesi taraftarıyım. Çünkü bunların bizi hasta ettiğini düşünüyorum ya. Yani duygular evet içimize atmalıyız ama nereye kadar?
Kesinlikle ama maalesef atılıyor yani.
Nereye kadar?
Hani vitrinlik diyorum ben dış dünyaya gösterdiğimiz yüzümüzü.
Evet. Hangi kitabınızı yazarken daha çok zorlandınız?
Şöyle söyleyeyim, hangisini yazarken daha çok zorlandım demiyor ama Mezarlıkta Senfoni benim göz bebeğim. Hani ilk kitabım 2015 yılında çıktı fakat Mezarlıkta Senfoni sanki ilk kitabım kadar hem kıymetliydi hem çok gözlemleyerek yazdığım bir kitap oldu. Çevremi, eşimi, dostumu, arkadaşlarımı. Ama lezzetli bir kitaptı. Belki hani etrafı gözlemlerken, yaşadıkları olayları kaleme dökerken belki onların bir zorluğu oldu ama o kıymetli bir kitap. Zor değil, lezzetli. Öyle söyleyeyim.
Ben o kadar takdir ediyorum ki sizin gibi hanımefendilerimizi, kadınlarımızı. Ben buradan sevgiyle kucaklıyorum tüm yazar kadınlarımızı. Çünkü çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz. Bizler gerçekten günün rutinlerini yakalarken belki evimizdeki işimizi yapamıyoruz, çocuklarımıza yetmeye çalışıyoruz ama yanı sıra bir şey de başarabilmek çok kıymetli. O yüzden başarınızdan dolayı, bu güzel kitaplarınızdan dolayı halka ulaşmış, insanların kalbinde bir şekilde duygularını sayenizde kendinden bir şeyler bulabildiği kitaplar yazmışsınız. O yüzden ben tebrik ediyorum ve başarılarınızın gerçekten artarak devam etmesini istiyorum.
Çok sağ olun. İnşallah, çok sağ olun.
Bundan sonra yazacağınız kitap belli mi? Nasıl bir hikayeyi taşıyacak?
Belli. Şimdi Mezarlıkta Senfoni roman. İlk defa roman yazdım ve ikinci bir defa roman yazmayacağım. Çünkü dediğim gibi bu özel bir kitap. Bu şekilde hatıra olarak kalacak. Ben deneme yazarıyım. Bundan sonra deneme olarak tekrar devam edeceğim. Yine deneme yazıyorum. Devam ediyor. Kitabım D&R'da, Kitap Yurdu'nda, İdefix'te. Yani tüm platformlarda kitabım var.
Çok güzel gerçekten. O zaman mutlaka D&R'a ve diğerlerine uğruyoruz.
Evet.
İnternet üzerinden de alım yapabiliriz kitapları.
İnternet üzerinden. Evet.
Ben gördüm şahane kitaplar.
Çok teşekkür ederim.
Ben de keyifle okuyacağım ve heyecanla okumayı bekliyorum.
Hı hı.
O yüzden Ben Seda Özlem Başpınar'a gerçekten tüm hayatı boyunca başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Tüm kadınlarımıza da bir başarı örneği temsil ettiği için teşekkür ediyorum kendisine. Sizce iyi bir yazar nasıl olmalı?
Yani şimdi iyi bir yazar diyemeyiz de okumak çok önemli. Ne kadar okursak hem kelime dağarcığımız genişliyor, hem duygularımız genişliyor, hayal dünyamız genişliyor. Yani her şeyin başı okumaktan geçiyor.
Çok güzel söylediniz gerçekten. Çocukları da aslında okumayı sevdirmek için çok güzel biliyorsunuz hikayelerle başlıyoruz.
Evet.
Ama nitekim belli bir yaştan sonra çok fazla okuma noktasında, evet okuyan çocuklarımız çok fazla. Özellikle benim oğlum çok fazla okuyan bir çocuk ama görüyorum çevremde böyle bir kitaba karşı aslında ilgi duyulmuyor maalesef ki.
Evet.
Bunu nasıl arttırabiliriz? Sizce güzel fikirleriniz var mı bu anlamda? Sizce kitapların içerikleri, Türkiye'de yazılan özellikle yazarlarımızın yazdığı içerikleri beğeniyor musunuz? Yani konuları beğeniyor musunuz? Neler yazılıyor?
Konunun içeriğinden ziyade yazara şunu yazın ya da bunu yazın diye söyleyemeyiz. Hani herkes ne istiyorsa onu yazmakla mükellef. Fakat bir çocuğu okumaya nasıl yönlendirebiliriz? Eğitim ailede başlar. Anne ve baba ne yapıyorsa çocuk onu yapacak. Yani örnek olmak gerekiyor. Mesela benim oğlum da çok aşırı okumayı seven bir insan. Kitap almadığımız zaman benimle ya da işte aile büyükleriyle tartışan bir çocuk. Ben okuya okuya çocuğuma da çok güzel bir örnek olduğumu düşünüyorum. Anne ve baba çocuğa çok iyi örnek olduğu sürece o çocuk zaten okuyacaktır. Yani şunu yap oğlum, şunu yap kızımdan ziyade anne ve baba okuduktan sonra, yaptıktan sonra, huyunu suyunu, davranışını düzelttikten sonra çocuk zaten kendisine şekil verecek ve okuma toplum olarak gelişecek diye düşünüyorum.
Çok güzel söylediniz. Zaten bizim çocuklarımız biliyorsunuz duyduklarını değil gördüklerini gerçekleştiriyor. Peki sizi en mutlu eden böyle bana kitabınızla ilgili olabilir, yazarlığınızla ilgili olabilir. Hem başarı hikayesi hem de güzel bir anınızı dinlemek isterim. Böyle unutamadığınız bir anı var mı kitapları yazarken ya da satarken?
Ben bu iki kitabımla değil ama ilk kitabımla ilgili o zamanlar 2015 senesinde çıkarmıştım. Sonra bir ara vermek zorunda kalmıştım maalesef işte. Sonra benim karşı komşum, onun çalıştığı otele bir yazar geldi. O da o zamanlar çok ünlü bir yazar. İşte komşum demiş ki, benim de arkadaşım işte komşum yazar demiş. Kim? İşte demiş Seda Özlem Başpınar, ki o zamanlar ilk kitabım. Aa demiş, ben kendisini tanıyorum. Ben de diyorum ki hani ilk kitabım tanınıyorum falan. O zamanlarda da işte ben daha hani ilk şeylerim, tecrübesizliğim. Dedim hani o dedim bu iş olmaz, bırakacağım. <laughs> Yok şey yapıyorum, üzülüyorum.
Az sonra bana anlattı işte, dedim ben tanınıyorum. Yani tanınmaya başlamışım. O kadar böyle tarifsiz bir duygu ki yani bunu unutamıyorum. Ve sonra dedim ki yok dedim, hayır bırakmayacaksın. Yazarlık bambaşka bir şey. Tanınmak, sevilmek çok güzel bir şey. Ve sonra o yazar arkadaşım kitabını imzalı gönderdi. Dedi bana hayallerinden vazgeçme. Vazgeçmeyeceğim dedim. Çok güzel bir duygu.
Zaten bu azim ve başarınızla bugün buradasınız ve diğer bütün kadın kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, bizi izleyen, fark etmez erkek ya da kadın, hepsine buradan siz ilham oluyorsunuz şu anda.
Evet. Kesinlikle.
Pes etmek yok arkadaşlar. Bunu küçük küçük notlar alıyoruz.
Aynen öyle.
Aklımıza geldikçe yazıyoruz.
Aynen öyle.
Ama bir şekilde o kitabımızın çıkacağına da kendimizi bir kere inandırmak gerekiyor.
İnanmak çok önemli.
İnanmak başarmanın yarısından daha fazlası.
Kesinlikle.
Ben hep bunu söylüyorum.
<chuckles> Hı hı.
Gerçekten pes etmemek çok çok önemli. Zorluklar olacak, muhakkak ki var. Belki çok para da yok bu işte. Belki düşündüğü zaman insanın kuşkulandırıyor da gideceğin aşamalar, yollar ama harika eserler bırakıyorsunuz arkanızda.
Yok.
Bir şeyler bırakabilmek bence çok kıymetli. Çok güzel gerçekten.
Aynen öyle.
Bu yazarlık yapmayı düşünen, şimdi ekranı başında izleyicilerimiz vardı.
Hı hı.
Şöyle bir kitabım olsa işte ya da ya bir şey yazmayı düşünüyorum.
Evet.
Günlerdir bunu kağıda döküyorum ya da bilgisayarda bunu yazıyorum ama nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye belki bu kaygıyı yaşıyor olabilirler. Sizce nasıl yapmalılar? Nasıl bir kitap ortaya çıkartabilirler?
Şimdi ilk yapmaları gereken şey akıllarına gelen her cümleyi not alsınlar ki ben öyle yapıyorum. Telefonda konuşuyorum diyelim, aklıma bir şey geldi, kapat kapat diyorum. Aklıma hemen gelen cümleyi not alıyorum o anda. Çünkü çok önemli. Bir daha aynı cümleyi biz yazamıyoruz. Maalesef öyle bir özelliğimiz var. Sonrası özgüven. Özgüven çok önemli ve bunu daha önce de söylüyorum. Hani her gittiğim yayınlarda örneği veriyorum. Çünkü bu çok önemli. Ekonomi maalesef şu an çok şartlarımız zor.
Malum şartlar, evet.
Fakat özellikle öğrencilerimize söylüyorum. Ekonomiden dolayı hayallerinden vazgeçiyorlar, vazgeçmek zorunda kalıyorlar. Ama ücretsiz basan yayın evleri de var.
Çok güzel bir şey değindiniz. Yani benim de böyle tanıdığım yazarlık yapmak isteyen arkadaşlarımız var ama işte maliyetlerden dolayı şöyle bir kenara çekiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Diyorlar ki nasıl yapacağız?
Evet.
Maliyetler çok yüksek, hayalimizde bir şey var ama gerçekleştirmek de çok zor. Ücretsiz dediniz. Peki nasıl oluyor bu ücretsiz yerler?
Zaten
Yazdığınız yazıların bir seçilme durumu söz konusu mu oluyor?
hayır hayır. Zaten Google şu anda her şeyin biliyorsunuz. Yazdıkları zaman ellerinin altında.
Tabii.
Telefon sürekli uğraşıyorlar, ilgileniyorlar. Google'a yazdıkları zaman ücretsiz yayın evi kitap basımı diye her şey çıkıyor zaten şu anda.
Evet.
Yani oradan kendilerine ulaşabiliyorlar. En kötü bana ulaşsınlar, ben yine kendilerine yardımcı olurum. Bu işin peşini bırakmasınlar.
Peki, çok güzel gerçekten. Bu arada Instagram'da bir sayfanız var. Sizi oradan da isminizi, soy isminizi yazarak Seda Özlem Başpınar olarak bulabilirler zaten.
Var, evet. Evet.
Mutlaka genç yazarlarımıza da desteğini sunacağını söylüyor Seda Hanımcığım.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz yüce gönüllülüğünüz için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Çok sağ